Bu kez ağlamadım seninle telefonda konuşurken. Her ayrılıkta tutamazdım kendimi oysa. Ama bu kez ne olduysa içimde boğuldu gözyaşların. Zaten sana göre ağlamak duyguların sömürülmesi değil miydi? Alışkınım gitmelerine. Her defasında dönmesin diyordum. Artık istemiyorum diyordum. İçimdeki yalnızlığa yüreğim karşı koyamıyordu oysa. Her gidişinde daha bir bağlandım sana. Seni uzaktan sevmeye alıştım artık. Ay ve yakamozlar da aşık değil midir birbirine? Yine de ayrılmazlar birbirinden. Şimdi her güzel yüzde, her güzel sözde seni aramak istemiyorum. Dinlediğim şarkının en hüzünlü köşesinde sen olsan bile dönme artık bana. Adını aşkımla birlikte ruhumun en karanlık sokağına gömdüm. Artık yokluğuna kızıp da takılınca gözüm şişelere içmeyeceğim. Sensiz başlayacağını bildiğim her güne isyan etmeyeceğim. Güller, güller de sevinebilir artık. Senin adına koparıp kokladığım ve defterim yapraklar arasında sıkışmış güller de olmayacak artık. Bir çocuğun apak yüzünde ve parıldayan gözlerinde olmayacaksın artık. Sen artık karanlık sokakta, terk edilmiş her yalnız kalpte, ulaşacağım kadar uzakta ve elimi uzatsam tutabileceğim kadar yakındasın.
Anladığın kadar uzağımda, anlamadığın kadar yakınımdasın. Ne zor gelmişti sana her defasında dudaklarımdan dökülen seni seviyorum sözcükleri. Affet beni. Bilseydim bu kadar zorlar mıydım seni hiç? Şimdi tekrar seni seviyorum desen hiç sevmemiş gibi. Özlüyorum seni desen ilk kez özlüyormuş gibi. Bakabilsen gözlerime ve tutabilsen ellerimi ilk günkü gibi. Sadece bakardım yüzüne ve gülerdim aptal bir çocuk gibi. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve bekleyerek ölmek. Seni bunca özlemesem bunca sevmezdim ki. Artık istemiyorum sakin bahçeme girmeni, karanlık geceme el sürmeni de. İstemiyorum. Gittin, kavuştum sana. Bu derin mutluluk bırak da bir ömür boyu sürsün. Hiç gelme ne olur. Hiç gelme.